Arkadaşlar yanlışlıkla videoyu kapattı.
Arkadaşlar yanlışlıkla videoyu kapattı. Aa şu yaramazlık göstereyim.
Gel be.
Saflı.
Gel gel gel.
Bu kapattı.
Gel gel. Aa bak bir şey dokunma. Videoyu kapatıyor bu çocuğu.
Cücü. <laughs> Neyse bir ısırık. Aa arkadaşlar acıya bakar mısın?
İki tane getireceğim. Ben de iki tane.
İki tane ısıracağım. Bu bir şat, iki şat.
Bu da ilk. Ben boşaltacağım komple.
İki şart, iki şat.
Oo iki şart.
Şat. Ya haydi.
Tamam.
Ha geldi.
Haydi ben ilk başlıyorum.
Nucit elma arkadaşlar.
Elma.
İki ısırık, büyük ısırık, ağzın kadar ısıracağım.
Oha.
Hadi.
İki büyük.
Ben boşalt.
Yarışma arkadaşlar pa e, para beş lira olsun.
Aynen.
Olsun.
Yemeyen beş lira öder, tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Hadi bakalım.
Gözüme bir şey kaçtı lan.
Ne oluyor?
Ya bir şey olmaz lan.
Haydi ben boşaltıyorum.
Osman çeki.
Kim? İki şat bu arada. Ben sıkan mı?
Tamam. Hayır ben sıkıyorum.
Bitiren kazandı ve ağzına bitti. Hayır yarışma ya dur dur.
Ha?
Bir, iki, üç diyecek ya.
Ha doğru.
Bir, iki, üç.
Hadi. Sen de sen de bir,
Bir, iki,
Bir.
iki, üç.
üç.
Yesene.
Ya, ya öyle değil ya.
Ya öyle oldu.
Hayır ya öyle değil. Ne olacak işte? Karış.
Yedim ben. Tamam gel gel. Bir şey olmaz gel gel. Oraya çekiyor, oraya çektik. Çektik.
Tamam haydi.
Oraya çektik. Hadi.
Haydi üç, iki, bir yarış.
Yok saniye.
Sen ye.
Ben yiyorum.
Bir oldu. Bir oldu. Rüzgar bal. İki.
Tamam bir daha sıra sende.
Aa çok ekşi.
İki ısırık mı şimdi? Ama ucundan ısıracağım. Niye? Acı.
Aman aman.
<laughs> Hayır.
Kalk kalk.
Cumhur'a düştü.
Sümyoş. Sümyoş abi seni iteledi mi?
Onu dört tane yiyeceğim.
Abiye vurduk. Tamam mı?
<laughs>
Tamam.
Hadi hadi ye ye.
Arkadaşlar aa ben bir de acı yiyerek geldim arkadaşlar. Pirinç pilavı vardı yemekte. Acı yedim. Beni bir zehir tuttu. Bir litre su içtim ben bunun için.
Hadi ye.
Az az ısırıyorum, haberiniz olsun.
Tamam hadi. İki ısırık. İki ısırık.
Oha çok acı. Kız yanıyor.
Ha.
Hangisi?
Ha? Kanka oynuyorlardı.
Gelmiyor. Bir ısırık daha.
Acı.
Harbi acı. <coughs> Lan boğazımda kaldığından değil acı diye öksürüyorum lan.
Yemin et.
Ha.
Su getir Çilem.
Ha.
Hadi bir ısırık daha yiyeceğim.
Ya yine yiyorsun.
<laughs>
Haydi lan.
Sen yeter. Sıra bende arkadaşlar.
Ay bu niye tatlı çıktı buna ya?
Bir. Şey,
Bu arada bir daha yapacağız. Ee, eğer eğer bir daha arkadaşlar eğer bir daha gelirse tekrardan aynı yerden değil yeter.
Yandım ayımın.
bitti.
Hadi arkadaşlar tekrardan atıyoruz.
Arkadaşlar Azra böyle. Yandım ayımın.
Tekrar atıyoruz.
Hayır bu sefer ben yapacağım. Tamam.
Ay ben yapacağım.
Zübra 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 video.
Videoyu kapatma.
Lila.
Yürü lan. Osman.
Lan acı.
Baba bas baba. Tamam şimdi başlıyorum.
Arkadaşlar bir şey <laughs> bir şey diyeceğim de bu acı biberi ne yapayım şimdi?
Aldım ben.
Yemin ederim gönülleri acı gibi.
Tamam ben aldım kendimkini.
Nasıl acıymış gördün mü? Bana yedirttiniz.
Hazır bir tane daha atamam. Al. Hangisi?
Al şunu tekrar atacağız.
Ben kendimkini seçtim.
Tekrar tekrar. Ver.
Nasıl?
Çek.
Aynen.
Bekle ilk önce karıştıracağım. Rap rap.
Kanka. Soğutma yolları dile.
Haydi.
Sen de.
Arkadaş ben bunu seçiyorum yamuk yamuk.
Rüzgar bakıyor ama.
Bir şey olmaz o. Oh be.
Ekşi.
Ekşi.
Haydi sıraya. Bak ilk ben. Tatlı, tatlı, tatlı.
Acı. Yes. Acı sanma. Yaşa.
Allah'tan bana acı gelmedi. Şunları şuraya.
Ben acı oldum ya.
Ölüyorum. Ben ölüyorum.
Katla şuraya at, katla şuraya at. Ben güzel bir tatlı şey getirin.
Vay geçti anne.
He?
Bana da güzel bir ekşi.
Vay.
Ne getireceksin ekşi olarak?
Nunat.
Ekşi olarak ne getireceksin onu söyle bana.
Bilmiyorum.
Ekşi olarak sevmediğim bir şeyse yemem. Aa yemezsen beş lira vereceğim ama.
Eşi. Aa ben buldum ama söylemeyeceğim.
Siz bana bir...
Tamam.
Bir ya bu bir dakika bir dakika.
Hemen getirip geliyoruz.
Bu sefer Rüzgar diyor.
Hayır ben ben bilmiyorum.
Hadi arkadaşlar getirip geliyoruz.
Ben de.
Nucu getiriyor.
Bay bay.
Ben su içeceğim.
Arkadaşlar kalan acı biberi yemek zorundayım. Kalan acı biberim onu yemek zorundayım. Bitti. Dur bir saniye.
Aa, dilim, dilimden su fışkırıyor. Öyle bir acı ki. Bizimkiler de nerede kaldı ya? Neyse. Geldiklerine video devam edeceğiz.
Tamam.
Arkadaşlar sonunda bunlar geldi. Ben bir iki konuşma yaptım, kestim.
Eşi portakal.
Armut.
Benimki biber.
Ufacıktan bir ısırdım.
Biber bulamadım ben.
Biber eğer acı değilse vallahi acısını getiriyor.
Tamam bırak bana bırak bana bırak.
Sizin evde acı var mı?
Gitti mi?
Gitmedim önce ben bir litreyle litreyle anca acı.
Kafan niye görünmüyor?
Afa bum bum. Bu arada öyle şey, sen su içiyorsun ya.
O bana bıraktı.
Bismillah da demedin.
Hadi şu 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 şu.
Çökmedin.
Bir şey olmaz.
Aha, bir şey olmaz.
Hadi.
Günah yazıyor. Haydi ben üç, iki ısırık.
İç önce ben diyorum. Ben birim.
Ben iki mandalina.
İki ısırık.
Bak.
Bunu nasıl söyleyeceğim ben?
Öylesine at.
Hayır. Yürü git lan.
Ver ben açarım.
Yok.
Ben yapardım bu arada.
Ho. Azra böyle yapıyor. Ho.
O zaman benle Azra değişelim.
Hayır, yürü git lan.
Ben armut yemek istiyorum.
Ağzını açıyor.